Bu doğru. Lady Bone Demon o Samadhi ateşinin peşinde.
Ne? Ve sen buraya mı geldin?
Monkey King?
Hayır. Artık değil.
Bu o. Lady Bone Demon. Wukong'u ele geçirmiş. Tıpkı daha önce onu hapisten salıvermek için o sihirli anahtarı kullandığımızda babama yaptığı gibi. <laughs> Olamaz.
Evet. Sağ ol Redson.
İlginç. Her zamanki gibi korku içinde saklanıyorsunuz. Siz kahraman mı olacaksınız? Bu halinizle mi?
Tahminimce onu yenemeyiz.
Hayır. Ama Lady Bone Demon ateşi alırsa...
Samadhi ateşi. Hala bu güce mi tutunuyorsunuz? Güç sizi kurtaramaz. Benim sizi kurtarmayacağım gibi.
Buradan gitmemiz gerek hemen.
Gitmek mi? Çok geç. Hepiniz zaten kaybettiniz. O ateşi alacağım. Bunu biliyorsunuz değil mi? Sadece sizin aciz direnişinizin ne kadar eğlenceli olacağını merak ediyorum. May, ateş senin omuzlarına fazla ağır. Yükünü bırak ya da seninle birlikte yok olur.
Monkey King dur! Sen ondan daha güçlüsün. Onu dışarı at.
M K, halefim, hayal kırıklığım. Güçlü olmak için gerekeni asla anlayamadım. Sen yanlış seçimdin ve bu bana pahalıya mal oldu.
M K?
Samadhi ateşi değil mi? Bunun hala işe yarayacağını mı sanıyorsun ejderha kız?
Geri çekil! Yoksa yanan maymun kanı nasıl kokuyor öğreniriz.
Samadhi ateşi mi? Gerçekten mi? Ateşin beni kül edeceğine inanıyorsan, ateşin sahibi olmaktan ne kadar uzak olduğunu hala anlamamışsın demektir.
İçimizde yanan vahşi enerjileri ve duyguları uyumla ve onlara odaklan.
Wukong riskleri biliyordu. Mecbur kalırsa o da böyle yapardı. Kahraman olmanın zor yanı da bu. Nefes al. Sakinleş. Odaklan.
Güzel sözler May ama savaşçı olmak fedakarlık ister. Bugün fedakarlık sırası sende. May, ateşi bana ver. Bu gereksiz mücadeleyi daha ne kadar sürdürebilirsin ki? Güzel gösteriydi ama sen de biliyorsun bu artık bitmeli.
May! Hayır!
Hmm.